Mehmet Tezkan, on dokuz Eylül iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. A K P neden kurtulmak istiyor? A K P Genel Başkanı ile A K P'nin ileri gelenlerinin ağızlarından düşürmedikleri bir söz var. Darbe mahsulü anayasa Türk demokrasisine yakışmıyor. Milletimizi yeni sivil anayasayla buluşturmak istiyoruz. Alkış. Meclis Başkanı bu kapsamda partilerle temas kurdu, onları ziyaret etti. Ziyaret etti ama ser verip sır vermedi. Ne istediklerini söylemedi. Belki kendi de bilmiyordur. Neyse. Erdoğan, anayasanın Türk demokrasisine yakışmadığını dün bir vesileyle tekrarladı. Vesile, Cumhur İttifakı'nın asli unsuru, iktidar ortağı Hüdapar Genel Başkanı'nın anayasanın değiştirilemez maddelerinin kaldırılmasını istemesi oldu. Bu talep yüz bulmadı. Destek çıkan parti olmadı. Erdoğan'a hak veriyorum. Özellikle iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliğiyle oluşan rejim Türk demokrasisine yakışmıyor. Ülke kaderinin tek adamın iradesine bağlanması zaten demokrasiyle bağdaşmıyor. Her türlü yetkinin tek kişide toplandığı rejime demokrasi denemez. Seçim yapıldığı için Batılılar hibrit rejim diyor. Kuvvetler Birliği'ne dayalı yarı sert otoriter rejime verdikleri isim bu. Yasama organının devre dışı kalması, yargının hükümetin gözünün içine bakması, kararları hukuka göre değil, siyasal atmosfere göre alması, daha doğrusu siyasetin ricalarını yerine getirmesi içime sinmiyor. Ben de anayasanın bir an önce değişmesini istiyorum. Ne istediğim de belli. Peki A K P ne istiyor? Erdoğan ne istiyor? Anayasanın hangi maddeleri onları rahatsız ediyor, ellerini kollarını bağlıyor? Bakıyorum hiçbir madde. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı kararnamesini kendisi imzalayarak kendi yetkilerini artırabiliyor. Daha ne? Bu kadar çok yetkisi varken, sözü kanun gücündeyken, bir dediği iki edilmezken daha ne istiyor? Bilmiyoruz çünkü söylemiyor. Belki de enflasyon biraz daha zaman alacağı için bizleri anayasa ile meşgul etmek istiyordur. Maliye Bakanı Şimşek bir yıl içinde enflasyonun yüzde on yedilere kadar ineceğini söyledi ama bunu nasıl yapacağını söylemedi. Herhalde hızla faiz indirimine başlayacak çünkü faiz inmeden enflasyon inmez. Faizini ne kadar aşağıya çekerlerse enflasyon da o kadar aşağıya iner. Kim söyledi? Ülkeyi tek başına yöneten kişi söyledi. Erdoğan söyledi. Uçağa binen, saraya girebilen, yanına yaklaşan gazetecilerden biri sorsun bakalım Erdoğan ne cevap verecek? O günün şartları öyleydi deyip geçecek mi yoksa o da Ukrayna-Rusya savaşıyla iki bin yirmi üç Şubat depremine mi bağlayacak? Ha bir de Covid on dokuz salgını var, ona sığınabilir.
Şu notu düşerek küçük bir hatırlatma yapayım. Pandemi sonrası enflasyon yüzde on dört on beş seviyelerinde geziniyordu. iki bin yirmi bir yılında Erdoğan'ın faizi indirin direktifinden sonra enflasyon patladı. yüzde altmışlara zıpladı. Rusya-Ukrayna savaşı ise ta iki bin iki yılının yirmi dört Şubat'ında patladı. İnanmayan iki bin yirmi bir yılının Aralık ayına, iki bin yirmi iki yılının Ocak ayına baksın. Erdoğan enflasyon biraz zaman alacak derken aslında erken seçime gitmeyeceği sinyalini verdi. Çünkü cümle alem biliyor ki Erdoğan gitmeden enflasyon tek haneye inmez, rayına oturmaz. Çünkü cümle alem biliyor ki Erdoğan gitmeden ekonomideki kara delikler kapanmaz. Erdoğan dün yine müteahhitleri övdü. Gerçek değerinin beş katı, on katı, elli katı değer biçerek ihale versinler, ben de o yolları, o köprüleri, o havaalanlarını yaparım. Tarifeli uçağın yıllardır inmediği havaalanlarını saymayayım, yüzde doksan yanılma payıyla verdikleri garantileri önlerine dökmeyeyim. Tek bir örnekle yetineyim. Yıllardır övündükleri, dünya şaheseri ilan ettikleri Çanakkale Köprüsü'nden yılda on altı milyon dört yüz yirmi beş bin araç geçeceği düşünülerek yapımcı firmaya garanti verilmiş. üç milyon üç yüz doksan altı bin araç geçmiş. Yanılma payına bak. Bu hesabı yapanlar ya matematik bilmiyor ya da avanta aldılar. Başka izahı var mı? Kara delik bir iki değil ki onlarca. Erdoğan iktidardan gitmeden de kapanmaz. Kapanmayacağı için de enflasyon inmez. Acaba diyorum, anayasadan kurtulmalıyız, sivil anayasa yapmalıyız diyen A K P ileri gelenleri sırtlarındaki bu yükten mi kurtulmak istiyor? Öyle ya, yeni iktidar bu hesapsız kitapsız inşaatların, har vurup harman savrulan paraların hesabını birilerinden soracaktır. Sormalı da. Mehmet Tezkan.